Hobi'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali Barış. Bugün sizlere uzun süredir tanıtmak istediğim ancak fırsat bulamadım, zaman bulamadım Logitech G300 adlı mouse'u tanıtacağım arkadaşlar. Uzun süredir aktif olarak kullandığım bir mouse. Buna bağlı olarak da üzerinde hafif lekeler ve boya hani aşınmaları olabilir. Onları pek takmayın siz arkadaşlar. Şimdi başlıyorum inceleme. Öncelikle model dediğim gibi Logitech G300 yazıyor zaten şurada. G300 diye. Ben bu mouse'u yaklaşık bir buçuk sene falan önce aldım arkadaşlar. Kesinlikle bir oyun mouse'u istiyorsanız ve hani düşük fiyatta olsun diyorsanız ki ben bunu 65 mi 60 liraya mı ne almıştım. Şu sıralar daha pahalı satıyorlar ama ucuz bulabilirsiniz. Yani bir küçük bir araştırmaya da bulursunuz zaten. Almak isteyenlere kesinlikle öneririm. Şu şekilde üzerine tam da burada 6 tane gözüküyor. Ancak 9 tane demişler. Neden 9 tane programlanabilir tuşu var? Dediğim gibi tuşlar programlanabilir. Kendi programı var. Çok çok kolay bir kullanımı var. İstediğiniz makroyu vesaire atarsınız. Birkaç moduna da o işte 3 modu var. Ama oyunların kendi ön tanımlı makroları, modları filan da var. Onları da seçebiliyorsunuz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu tuşlar da programlanabiliyor. O yüzden 9 tane demişler. Şöyle güzel bir özelliği var. Modu tanımladınız kendi bilgisayarınıza. Bilgisayarınızın hafızasına değil, mouse kendi hafızasına alıyor. Başka bir bilgisayara takarsanız yine o modda çalışıyor. Şurada ışığı var arkadaşlar. Şurada da aynı şekilde. Çok güzel ışıkları. Yaklaşık 8 tane ışık değiştirilebiliyor. 8 taneye kadar. Şimdi göstereyim hemen ışığını size. Şuradan bir yandan bilgisayarıma takacağım hemen. Bir dakika. Gördüğünüz gibi ışığı şu şekilde yandı. Çok şekil gözüküyor. Şurası da böyle işte kareli kareli diyeyim. Altıgenli. Şurada desenleri var. Ele çok güzel oturuyor. Şu şekilde göstereyim. Gayet güzel oturuyor. Işıklar bayağı şekil şekil gözükmesini sağlıyor bence. Işıklar dediğim gibi moda göre ayarlayabiliyorsunuz. Değişiyor şu şekilde. Ya birkaç tane daha renk modu var da şu an program açık olmadığı için gösteremeyeceğim. Şu DPI değiştirme tuşu bir modda. Yani bunları istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz tuşları. Bu da ışığı işte opti. Of, böyle çok güzel gözüküyormuş ya kamerada. Her neyse, dediğim gibi böyle ışıklı bir mouse çıkartayım. Yanlış bir şeyler yapmayayım. Öyle göstereceğim derken.
Sanırsam bir milisaniye rapor hızı varmış arkadaşlar mouse'un. Çok güzel bir hız bence. Dayanıklı tasarım. Gerçekten dayanıklı yani. Şöyle vurdum. Göz gibi bir şey olmadı. Çok dayanıklı. <laughs> Öyle diyeceğim. Dediğim gibi yazılımı da kullanması gayet kolay. Onu da hani bakarsınız. <clears throat> Bu incelememizden de bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kesinlikle almak isteyenlere öneriyorum. Böyle altı da kırmızı veya güzel bir rengi var. Şunlar da kayması için ayak yapılmış sanırsam. Şöyle. Güzel de kayıyor. Oo. Her neyse, bu incelememizden de bu kadar arkadaşlar. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin. Bunun için de şurada yukarıda bir yerde abone ol yazıyor. Oraya gidip oradan direkt kanala yönlendirecek sizi. Oradan da gidin, abone olun lütfen. Bir de bu aralar hani daha çok inceleme çekeceğim diye düşünüyorum. Ama okullar da açılıyor. O yüzden videolar daha az gelebilir. Bir de bu arada videolarımdaki reklamlara tıklarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu çok önemli benim için. Çünkü oradan bir gelir sağlayacağım. O geliri de yeni ürünler alıp tanıtmakta harcamak istiyorum. O yüzden videolarımdaki reklamlara tıklarsanız çok sevinirim. Ve sanırsam bu videoyu yayınladığım sırada 1000 izlenmeye ulaşmış olacağız arkadaşlar. Bizi izleyen o 1000 kişiye ya da işte kaç kişiyi bilmiyorum ama o 1000 kere izleyen herkese çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.